Bulutların aryası. Büyülü gam, acını güzel yapan nedir? Divan çemi nakşediyor rüzgar, ruhum sorguda. Hiç, hece taşında yolcu kimliği ile yorgun ve yalnız bir muhasara. Yolculuğum son sözdür, beklenen heyelan. Aynı tükenince camlarda kalan. Haritada yoksun, ruhum inciniyor. Şiirime sürdüğüm kan taşı. Yokluk üzre ben sivil bir selamın acemiliğini taşıyorum. Bir kaza kurşunu boş kovanını sorguluyor. Soğumuş cesedin göğüs kafesinde, avucumda ıslaklığını kaybetmiş kum, etnik barikattır şimdi ruhum. Sabah olacak, savunmam yok, istidamı yırt, dar ağacı yedeğinde yorgun cellat, bu diyetiniz bayım, ölü eti yemeyeceksiniz. Esrar söze düşüyor, sevda sözlerine. Aşk acıyan yerinde tenin, korkuyorum aynalar üstüme düşüyor. Yaşlanıyorum olmadık biçimde, ürküyorum ölümden biraz daha. Çıplak servilerin dal arasında eskiyorum, eskiyorum, eskiyorum. Vakte dair konuşmalıyım. Dört nal ataylar olur musunuz bir itim? Ey söz, ateşe düşme, buzlar çözülmesin. Öyle kal hüzünle, neyle, nefesle. Müthiş bir bozguna zorba kal, karanlık uyanmasın. Şimdi serüvenlere yeni renkler katsa, Temmuz akşamı ıslanan toprağın kokusu, karışsa denize balıkçıların türküsüne, kurulurum yeni bir şiire yolcu edasıyla. Komşu kızın camında yaroz güneşi dökünce son kızıllığı Karadeniz ılık sulara.
Sen Trabzon olmalısın diyorum. Kara yemişlerin ve hanım ellerin açmasa da, tapancam belimde çıplak ve kayıtsız. Tabancan ne işe yarayacak ustam? Hattın ucunda vav icazet bekler. Parmak uçlarımızda salbek çividi. Bulmuyor adresini saf yürek göndermeler. Acı çekiyorum, acı çekiyorum, acıyorum. Bana yaşanmışlığın teğetini, arafın kıyamını soruyorlar. Put evinin şamdanında buhar olan acıları, iç çekiş kadar kısa ölüme gülümseyiş. Hani sürgüne yürüyecek telef olan can, ayrıntılar gecikmiş bir intiharı berhava eden risk, şimdi bizden sorulur duvarlar. Caddelerde klakson ve volta büyütürüz. Meydana düşer gölgemiz. Anılara kayıtsız kalabilecek kadar yorgun, terini soğutmayacak kadar süvari.